Benim Kahramanmaraş'la ilgili gerçekten çok böyle sempatim, çok sevgim var Kahramanmaraş iline özel. Tabii genel başkan olduktan sonra da genel başkan olmadan önce de Kahramanmaraş Terziler Odası Başkanımız ve Esnaf Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanımız Ahmet Kuybu Başkanımızla bir hukukumuz vardı. Dolayısıyla biz depremden önce de Kahramanmaraş'a müteaddit kereler geldik, ziyaretlerde bulunduk. Dolayısıyla bütün Türkiye'nin birçok ilinde olduğu gibi depremden Kahramanmaraş ilimizde çok ciddi manada etkilendi, bir yıkım gerçekleşti. Keşke olmasaydı ama Cenab-ı Allah'ın takdiri diyelim. Bu gerçekleşti. Gerçekleştikten sonra Kahramanmaraş hızla yaralarını sarmaya başladı. Devletimizin de tabii çok ciddi bir katkıları var. Esnafımız da yaraları sarma konusunda çok ciddi bir direnç gösterdi, çaba gösterdi. Bu felaketin üstesinden gelmeye çalışıyorlar. Biz de e, federasyon olarak Kahramanmaraş'a bu benim e, depremden hemen sonra e, ve e, şu sıralar gelişim ikinci ama deprem süresince depremden hemen sonra da beşinci kez Kahramanmaraş'a geliyorum. Yani toplamda depremden sonra beşinci kez geldim. Hatta en son bu gelişimden, bugünkü gelişimden önce de e, çevre illerle beraber Kahramanmaraş'ta federasyonumuzun yönetim kurulu da dahil olmak üzere Muhlis Başkanımızın, Terziler Odası Başkanımız Muhlis Akkurt Başkanımızın da davetiyle biz burada hem yönetim kurulu toplantısı gerçekleştirdik hem de bölge toplantısı gerçekleştirdik. Kahramanmaraş ilimize çok yakın illerle birlikte aşağı yukarı kırk oda başkanımıza yakın oda başkanımızla birlikte bölgesel bir toplantı gerçekleştirdik. Gerek federasyonumuz açısından yapılabilecek ve gerekse Maraş'taki terzi esnafımızın sıkıntılarıyla ilgili hem federasyon bazında hem Ankara bazında yapılabilecek ne varsa yapılması yönünde sıkıntıları dinleyip bunların çözümüyle ilgili toplantılar gerçekleştirdik. Biz Ankara'da da Maraş ve deprem bölgesindeki esnaflarımızla ilgili yapılabileceklerle ilgili uğraşıyoruz. Gerçekten e, biz daha önce de bahsettim, müteaddit kereler Maraş'a geldim ama yıkımın çok büyük olduğu gözler önünde belli. Dolayısıyla esnafımız da bu konuda e, depremden sonra çok ciddi çalışma göstermiş. Bundan bir sene önceki, bir buçuk sene önceki sıkıntıların üstesinden gelmeye başlamış. Sıkıntı var. Bu kolay da on yıllarca çalışmayla anca yaraları sarılabilecek bir depremdi. Dolayısıyla bir buçuk sene zarfında çok ciddi bir Maraş esnafı ivme göstermiş. E, bu da hem ahilik kültürünün, hem ahilik geleneğinin, hem yaratılış inancının sahip olması, mücadele ruhunun işte e, harplerde de, İstiklal Harbi'nde de Kahramanmaraş, zaten kahraman adı da orada geliyor. Mücadeleye çok alışık bir ilimiz. Dolayısıyla bu Allah'tan gelen depremin de üstesinden gelmeye başlamışlar. Gerçekten bu da bizi sevindirdi ama çok ciddi manada devlet desteğinin olması gerekir. Devlet de bu desteği gösterdiğini görüyoruz. Olması gerektiğini de gösteriyor. Dolayısıyla biz de elimizden geleni yapacağız. Maraş halkı, Maraş esnafı zatı gereğini yapıyor. Dolayısıyla biz bu sıkıntılı günleri aşacağız. E, aşmaya da başladık. İnşallah her şey çok daha güzel olacak. Maraş eski tarihi yapısına, tarihi dokusuna, sevecenliğine, ahilik kültürüne dayalı esnaflığına da daha iyisiyle kavuşacak ve devam ettirecek. Esnafımızın beklentisi ticaretinin akması, eski Maraş'ının günlerine dönmesi ama bu çok kolay olacak bir şey değil. Ama depremin psikolojik etkisini, psikolojik yorgunluğunu Maraş esnafı aşmış. Mücadeleye alışık bir esnaf olduğu için onu yıkmış. Maraş esnafı geleceğe daha ümitle bakıyor. Ben öyle gördüm. Her şeyin eski düzene kavuşacağını, yapılaşmanın olacağını, çok daha sağlıklı bir yapılaşmaya kavuşacağını, bu depremden gerekli dersi aldıklarını gördüm. Dolayısıyla günün belli saatlerinde bir hareketlilik var, bir alışveriş var. Dolayısıyla biz de umutla bakıyoruz. Maraş esnafı da umutla bakıyor. otuz yedinci aylık haftasında federasyonumuzun ahisini Maraş'tan seçtik. Maraş'tan giydirdik İbrahim ustamıza. Dolayısıyla bu da bizim için bir sevinç kaynağı oldu. Bu bizim Maraş'ta ahilik kaftanı giydirmemize sebep olan başta Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği Başkanımız Ahmet Kuybu olmak üzere Oda Başkanımız Muhlis Akkurt ve yönetimine çok teşekkür ediyorum. Onun da biz Ankara'dan Maraş terzi esnafına yaptığı çalışmaları da görüyoruz. Bu da bizi gayet memnun ediyor. Kendisine de kendilerine de siz basın mensubu aracılığıyla teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz.